Ay ya çok komik oldun ya. Bir bal kabağının ağzında jelibon var gibi oldu. Aa, bu tabaktaki jelibonlar ne? Karan mı almış bunları arkadaşlar? Ne kadar da güzel. Şuna bakın, uzun uzun. Gidip bir Karan'a sorayım bakayım nereden almış bunları ya? Çok lezzetli gözüküyor jelibonlar. Karan anneciğim. Neredesin? Salonda mısın?
Uyuyorum.
Anneciğim bu jelibonları sen mi aldın?
Yok.
Nereden gelmiş bunlar? Şuna baksana, uzun uzun. Baban mı aldı acaba anneciğim?
Ben söylüyorum. Rengarenk.
Evet çok güzelmiş rengarenk ya, baksana sarı, yeşil, mavi, kırmızı. Ne kadar güzelmiş değil mi anneciğim?
Ay turuncu.
Evet çok güzelmiş. Tadına baksak mı ki ya Arel? Karan baban mı aldı acaba bunları anneciğim ya? Çok güzel gözüküyor baksana.
Ay ya burada burada.
Evet Arel almış olamaz. Belki de baban mı alıp koydu acaba anneciğim onu oraya?
Ay ben marketten aldım bunları.
Ben koymadım dedin ya anneciğim biraz önce.
Ben bunları marketten aldım.
Aa, bir yiyelim o zaman gel. Hangisinden yesek ki önce?
Ben kırmızı
Kırmızıdan mı? Hadi bakalım başla kırmızıyla nasılmış, neliymiş bir tadına bakalım. Neli?
çilekli.
Çilekli mi? Aa. Karan inanmıyorum. Jelibonu çilekli dedin ama sen çileğe dönüştün. Kafan kocaman bir çilek oldu anneciğim ya. Çilekli jelibonu yiyince Karan'ın yüzü çileğe dönüştü arkadaşlar. Şuna bakın.
Burada bunu yiyorum.
Anneciğim şimdi turuncuyu mu yiyeceksin yoksa? Dur dur, zaten çilek olmuştun şimdi. Turuncu yiyince kim bilir ne olacaksın ya. Şuna bakın arkadaşlar, ne sevimli oldu ya. Şimdi onu mu yiyeceksin? Emin misin? Hadi ye bakalım. Tamam ye bakalım neli olacaksın şimdi de. Ay çok korkuyorum çocuklar. <laughs> Yalama, ısır anneciğim. Isır bakalım bu sefer neli olacaksın. Bunlar da sihirliymiş galiba çocuk. Eyvah anneciğim neye dönüştün biliyor musun? Limon kafa oldun ya. Limona dönüştü çocuklar, şuna bakın. Evet anneciğim sarıdan limon oldu. Limon kafa oldun şimdi de. Bunlar nasıl jelibonlar ya? Senin kafanı meyveye çeviriyor. Yeme yeme yeme, şimdi ne yiyorsun? Eyvah galiba yeşil olanı yiyor şimdi de. Ne yiyorsun anneciğim? Yeşil olanı mı yiyeceksin? Hulk mu olacaksın hiç zannetmiyorum anneciğim. Ye bakalım şimdi neye dönüşeceksin acaba? Ay çok korkuyorum. Eyvah anneciğim şimdi neye dönüştün biliyor musun? <laughs> Ne Hulk anneciğim ya, brokoliye dönüştün ya. Kafam bir brokoliye dönüştü. Karan şimdi de. Şuna bakın arkadaşlar ne kadar komik oldu. Anneciğim bunlar ne biçim jelibon ya. Şuna bakın, inanamıyorum.
Seni nasıl normale dönüştüreceğiz acaba tekrar? Yine ne yiyorsun? Eyvah, yine gitti sarı yiyor. Bu sefer ne olacak acaba? Çok merak ediyorum çocuklar ya. Şunun haline bakın, brokoli bir şey yiyor gibi gözüküyor aynı. Yeme anneciğim, yeme, yeter bu kadar. Bak dinlemiyor beni, yiyor ya.
Mavili yiyeceğim.
Anneciğim şimdi mavide mi karar kıldı? Eyvah yiyor ya, mavi yiyor çocuklar. Bakalım şimdi neye dönüşecek Karan. Yedin mi anneciğim? Yedi vallahi, neye dönüşeceksin çok merak ediyorum anneciğim şu an. Karan anneciğim mavi yedin, şimdi de yaban mersinine dönüştün ya. Bir baksana bana anneciğim. Şuna bakın arkadaşlar, kocaman gözleri olan bir yaban mersini oldu. Anneciğim evet, çok komik oldun ya. Kocaman da gözlerin oldu. Şunun suratına bakın arkadaşlar. Mavi jelibonu yedi, şimdi de bir yaban mersinine dönüştü. Sırada hangi renk var Karancığım, çok korkuyorum. Yeşili mi yiyeceksin anneciğim?
Bu kadar da bu da kadar.
Yeşili mi yiyeceksin, turuncuyu mu yiyeceksin? Seç bakalım hangisini yiyeceksin. Ay çok merak ediyorum neye dönüşeceğini. Eyvah yiyor çocuklar, şuna bakın. Eyvah Karan şimdi neye dönüştün biliyor musun anneciğim? <laughs> Bir bal kabağına dönüştü çocuklar. Karan'a bakın, bir bal kabağı oldu. Ya çok komik oldun Karan.
Mavi de bir taşı burada.
Ne olmuş?
Bir taşı.
Anneciğim ne Pikachu'su ya. Bunlardan bence meyveler ve sebzeler çıkıyor. Şuna bakın, kocaman bir bal kabağı oldu. Koca kafalı oldu ya. Yeme daha fazla, yeme, bırak şunları. Bu jelibonlar sihirliymiş çocuklar. Yedikçe bir şeylere dönüşüyor. Şuna bakın, bal kabağı olarak kalacak şimdi bu ya. Anneciğim ne yapıyorsun, şaşırdın iyice, yeme daha fazla ya. Dur ben şunları kaldırayım da normale dönsün Karan. Vermiyor, bal kabağı olarak mı kalacaksın anneciğim? Ne söyleyeceğim ben Arel'e babana? Oğlum bal kabağı oldu mu diyeceğiz anneciğim, yeme daha fazla lütfen ya. Ay elinden almam lazım çocuklar, şunun haline bakın. Ha, kendini görmediği için halinden gayet memnun, jelibonları güzel güzel yiyor ama çok komik oldu böyle. Onu hemen eski haline getirmem lazım. Ver çabuk Karan o tabağı. <gasps> Vermiyor da ya, sihirin etkisinden galiba. Ay <laughs> ya çok komik oldun ya. Bir bal kabağının ağzında jelibon var gibi oldu anneciğim. Bırak artık, hadi kaldıralım şunları, ben sevmedim. Aa bağırınca da ağzı kocaman oluyor Karan, hadi ver artık anneciğim. Ay aldım nihayet de Karan eski haline döndü ama hala gözü jelibonlarda arkadaşlar. Hayır veremem anneciğim. Veremem jelibonları sana. Aa, şunun yaptıklarına bakın. Anneciğim bunlar sihirli jelibonmuş. Seni meyve sebzelere dönüştürdü ya. Ben nasıl vereyim bunu sana tekrar? Hayır bunları götürüp hemen atmam lazım. Çekil. Çekil çabuk önümden.
Ya ne kadar kötüsün Karan ya. Neden jelibonlu ellerini üstüme sürdün? Gel bakalım otur buraya hadi köpüş ve Simbo'yla oyna anneciğim sen. Ben de bunu bırakıp geliyorum, tamam mı? Bak bak yaramazın yaptıklarına bakın çocuklar. Anneciğim sen Simbo'yla birlikte oyna, ben bunları imha edip geleceğim, tamam mı? Şimdi Arel görürse o da yemeye çalışır, sonra o da meyve adama dönmesin, tamam mı anneciğim? Burada uslu uslu otur Simbo'yla birlikte, hatta o ellerini ıslak mendile sil. Önce ellerini ıslak mendile sil, sonra oyna. Yapış yapış oldu ellerin anneciğim. Bunun üstünde çok şeker varmış çocuklar ya. Hem sihirli hem şekerli gibi bir şey oldu. Neyse ben şunları Karan daha fazla almaya çalışmadan götüreyim. Siz bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.